Hekim istemi kontrol ederiz, ellerimizi yıkar, malzemelerimizi ayarlarız. Malzemelerimiz tek kullanımlık eldiven, ilaç kartı, enjektöre çekilmiş ilaç, antiseptik pamuk, kuru pamuk, kesici delici alet kutusu, kirli kabı. Malzemelerimizi hasta odasına getiririz. Mahremiyete özen gösteririz. Kapıyı kapatırız. Hemşirelik istem formuna bakarak hastanın kolundaki bileklikten kimliğini doğrularız. Hastaya ilacın etkisini, veriliş şeklini, yan etkilerini hakkında bilgi veririz. İlaç uygulamayı etkileyecek faktörleri değerlendiririz. Bunlar yaş, bilinç durumu, hastalıkları gibi faktörler. İlaç kartını kontrol ederiz 8 doğru ilkesine göre. Doğru hasta, doğru ilaç, doğru etki, doğru doz, doğru yol, doğru ilaç formu, doğru zaman, doğru kayıt. Yatak kenarlıkları kontrol edilir. Yatağı bel hizasına çıkartırız. Uygulama yapacağımız taraftaki yatak kenarlığını indiririz. El hijyenimizi sağlarız. Eldivenlerimizi giyeriz. Uygulama yapacağımız bölgeler deltoid, ventrogluteal ve vastus lateralis bölgeleridir. Deltoidde akromion ile aksiller çıkıntı arasında kalan 2,5-5 santimlik bölgedir. Ventrogluteal bölge hasta lateral bir pozisyona getirilir. Sağ kalçaya uygulanacaksa sol el ile, sol kalçaya uygulanacaksa sağ el ile elimizin ayasını ve baş parmağını göbek deliğine bakacak şekilde yerleştiririz. Arterior superior iliaka işaret parmağımızı, iliak kratiniye de orta parmağımızı yerleştiririz. Ortada kalan üçgen şeklindeki alan bizim enjektör uygulama alanımızdır. Vastus lateralis bebeklerde dizin 10 santim üstü, trokanterin 10 santim altındaki bölge bölünür. Tam ortadaki alan bizim uygulama yapacağımız alandır. Hastaya uygun pozisyon veririz. Enjeksiyon uygulanacak alan yukarıda kalacak şekilde enjeksiyon bölgesini örtmeden hastanın üstü örtülür. Enfeksiyon bölgesi skorbut, ekinoz, renk değişimi gibi durumlar açısından değerlendirilir. Enjektör uygulanacak alan 5 santim olacak şekilde tespit edilir. Antiseptik pamukla içten dışa silinir. Kuru pamuk parmak arasına yerleştirilir.
Enjektörümüzü aktif olan elimizle tutarız. Koruyucu kılıfını çıkartırız. Pasif olan elimizle uygulama yapacağımız dokuyu toplar ya da gerdiririz. Daha sonrasında enjektörümüzü dik bir şekilde tek hamlede hızlıca uygularız. Pasif elimizle tuttuğumuz dokuyu bırakırız. Hava çekeriz, kan geliyor mu diye. Herhangi bir kan gelmiyorsa tekrardan ilacımızı uygularız yavaşça. İlacımızı uyguladıktan sonra kuru tamponumuzla destekleriz. Açıyı bozmadan aktif elimizle çıkartırız. Uygulama yaptığımız bölgeyi hafifçe bastırırız. Masaj falan yapmayız. Daha sonrasında enjektörümüzün ucunu kesici delici alet kutusuna atarız. Enjektörümüzü de tıbbi atık kutusuna atarız. Hastayı rahat edebileceği bir pozisyona getiririz. Yatak kenarlarını kaldırır. Uygulama bölgesini, ilaç dozunu, saatini ve benzeri durumları kayıt eder, işlemimizi bitiririz.